Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir şey yapacağız Lego'dan. Godzilla'yı hatırlarsanız yapmıştım. Bugün onun mod ikisini yapıyorum. Ve e, birincisi çok güzel olmamıştı. İkincisi daha güzel olacak diye şey yapıyorum. Şöyle kafası yukarı aşağı falan oynuyor. Ayrıntıları en son gösteririm. Şimdi yapmaya geçelim hemencecik. Ki sizi de sıkmayayım. Bir saniye arkadaşlar. Ben bir şey yapana kadar size şey diyeyim. Videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri de açın. Lütfen. Kafa, e, önceki Godzilla'mdaki kafanın aynısı. Şu şekilde şunu takıyoruz. Şunu şu şekilde takıyoruz. Şu şekilde alıyoruz şunu. Şuraya takıyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu şöyle şuraya takıyoruz. Aynısı olduğu için hızlı göstereceğim. Çünkü önceki videomda yapmıştım. Şöyle bir parçamız var. Bunu oluşturduktan sonra bu şekilde. Önceki videomu izlemeyenler varsa kanalıma girsinler aşağıdan. Hemen videoyu durdursunlar. Aşağıya girsinler ya da video bittikten sonra e, baksınlar. Şeye nasıl onun yapıldığını. Çünkü daha e, şey yavaş anlatmıştım orada. Şimdi arkadaşlar şu göğüs kısmına geçeceğiz. Göğüslerini yapmak için. Şöyle parçalarımız var. Şu şekilde bir parçamız var. Bu şekilde bir parçamız var. Şu şekilde bunu taktıktan sonra bu şekilde bir parça oluyor. Şöyle dörtlü parçamız var arkadaşlar. Şu şekilde şunun önüne takıyoruz bunları. Bakın şu yukarıdaki ama bu değil. Ora şu şeyi tutunacak yere. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle üçlü parçamız var. Üçlü. Şu şekilde bakın demiştim. Şu şekilde buraya böyle takıyoruz. Sonra arkadaşlar şöyle bir parçamız var. Ondan sonra şöyle bir parçamız var. Yine. Arkadaşlar şöyle üçlü koyuyorsunuz şuraya. Alta bir tane dörtlü, alta iki tane dörtlü. Şuraya da iki tane üst üste kare koyuyorsunuz. Şuraya da dörtlü. Ondan sonra şu parçaları alıyoruz. Şuraya şu şekilde takıyoruz. Sonra arkadaşlar tam şunun gibi bir parça oluşturuyoruz. Bakın şöyle bir parçayı şuraya iki tane yanlara koyuyoruz. Bunlar bacakları tutacak. Şunun yapımını anlatacağım. Hatta bunun direkt yapımını anlatayım.
Ya da anlatmayacağım. Şöyle söktüm biraz daha iyi görebilmeniz için. Şöyle. Şunlar dikenleri bu arada, şeyler sırtında oluyor ya Godzilla'nın. Şöyle bir bakın, çok basit bunun yapımı. Şuraya bir birli, şuraya bir birli. Şuraya şöyle şöyle mavi parçayı yapıyoruz. Şunu tam şu şekilde takıyoruz buna. Sonra şunu alıyoruz, şu parçayı. Tam şu şekilde takmamız lazım. Bu şekilde takmazsanız olmaz. Godzilla'nızı hayatta yapamazsınız. Olmaz. Şu parçamızı göğsünü alıyoruz. Şuraya şu şekilde takıyoruz bakın. Şöyle. Bunu buraya takıyoruz. Oturtturuyoruz ve gövdesi böyle hazır oluyor. Şuraya kuyruğu takacağım. Başını isterseniz bir gövdesiyle şey yapalım ama şöyle bir parça oluşturuyorsunuz. Altı şöyle, üstü öyle. Şunu ikinciye takıyoruz. Çıkartıyoruz şöyle göğsünü. Ben buraya niye kırmızı parça ekledim? Göğsünü çıkartınca hani ee, şeyimiz, etimiz, iç etimiz kırmızı oluyor ya, ondan <laughs> biraz saçma oldu ama sonra şey e, birden öyle bir parça koymuşum yaparken, ben de bilmiyorum. Birden koymuşum, bana da mantıklı geldi. Mesela kalp tarafı göğsü çıkarsa, Kong'un filmde çıkmıştı göğsü, kolu göğsü çıkmadı. Ha, onun gibi çıkarsa işte şey olur diye içi gözüküyor o zaman. Şimdi bacak da aynı. Onu göstermeyeceğim o yüzden. Aynı yaptığım için bacağı öncekiyle aynı. Sadece şey nereye takacağımızı göstereceğim. Bakın öncekinde de şöyle bir bacak yapmıştık. Şu şekilde iki tane bacağı var. Kuyruğunu anlatacağım. Kollarını anlatacağım. Değişiklik yaptığım şeyleri anlatacağım yani. Şimdi bu bacaklarını takma yerlerini göstereyim. Şura ama şu ortadaki delik var ya, onu şu şekilde o delikleri tutturuyoruz. Önceki videolarda da yapmıştım ben öyle. Bu arada kuyruğu olmazsa bakın ayakta duramıyor. Şu anda ayağının üstüne koyuyorum. Düşüyor, gördünüz mü? Kuyruğu dengede oluyor. Yani kuyruğunu kısa da yapsanız uzun da yapsanız mecbur kuyruğu.
Şimdi kolu şu şekilde. Şöyle bir parçamız var. Şöyle bir parçamız var. Bunu ters çeviriyoruz. Şunu şu şekilde değil. Bunu yana çeviriyoruz bu şekilde. Sonra şöyle bir parçamız var. Arkadaşlar şu şekilde takıyoruz. Bakın bu şekilde yana bakması lazım. Sonra şöyle yapın. Bakın ikili ikili şey koyuyorsunuz oraya. O parçanın ismini bilmiyorum. Sonra şunu şu şekilde takıyoruz. Normal bir şekilde. Bunu aşağı doğru takın arkadaşlar. Yukarı takarsanız nasıl oluyor göstereyim. Çok kötü oluyor. Böyle oluyor. Ondan aşağı takmamız lazım. Tamam, Godzilla'nın içinde insan gibi duruyor. Kuyruğunun yapımına geçelim. Şöyle parça oluşturuyoruz. Ondan sonra şu şekilde bir parça oluşturuyoruz. Şunu şuraya takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şunu alıyoruz. Şuraya takıyoruz. Burada da dikeni var. Şu şekil, dilim sürçtü pardon. Şu şekilde bir parça yapın. Öne şundan, altta şundan. Zaten önceki videoda bunu yapmıştım. Burayı yapmadım. Burayı daha fazla uzattım önceki videodan. Ee, upgrade yaptım, upgrade. Şöyle bir parça var bakın. Onun şeyini göstereyim, içini. Şöyle bir parçamız var. Alıyoruz. Şöyle takıyoruz delikten. Sokuyoruz içeri. Sonra şu şekilde bir parça. Bunun yapımını biliyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir parçamız var. Bunu göstermiş miydim bilmiyorum. Şu şekilde şuna sokuyoruz. Sonra arkadaşlar şunu alıyoruz. Şu ortadaki deliğe sokuyoruz. Sonra şunu alıyoruz. Şuraya sokuyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Şunun altındaki şu ikinci deliğe, pardon birinci deliğe sokuyoruz. Şunu da şuraya sokuyoruz. Ee, sonra bunu alıyoruz. Te şuraya takıyoruz. Ve Godzilla'mız bitiyor bu şekilde. Bu Godzilla e, bitirdik bu videoda da Godzilla'mızı. Bu çok daha güzel oldu diğerlerine bakarak. Ee, Bunun hakkında stop motion yapar mıyım? Hiçbir fikrim yok. Stop motion hiç yapmadım. Belki de yapmam. Şimdi özelliklerini geçelim arkadaşlar. Ne yapabiliyor? Şöyle bacağı ileri geri oluyor. Yukarı kaldırabiliyoruz. Şöyle geri ileri geri yapabiliyoruz ama kökünden yapabiliyoruz. Ondan sonra başka şuraları şöyle oynuyor. Şu şekilde ileri geri. Kolu şöyle, şöyle ve şöyle oynuyor. Şöyle filan. Kuyruğu her şekilde oynuyor yani göstermeme gerek yok. Ağzı böyle açılıyor, kapanıyor. Boynu böyle yukarı oluyor. Bakın kükrüyor böyle. Diye kükrüyor bu şekilde. Kral olduğunu, şey olduğunu, alfa olduğunu ee, şey ediyor yani. Hmm. Yani ifade ediyor. Her özelliğini gösterdim. Hareket edebilen her yerini gösterdim. Şu hani şöyle gözlerinde karın kasları oluyor ya Godzilla'nın. Onlardan bunu yaptım. Şöyle göğüslerini de yaptım. Arkadaşlar bu göğüs sökülürse yani bir şey göstereceğim. Kalbinden taraf sökülmüş oluyor. Böyle şey oyun oynarsınız mesela. Kalbinden taraf sökülmüş Godzilla'nın. King Kong'umu da yapın. Ee, o ikisiyle işte çarpışırken Godzilla King Kong'un baltası var ya, o baltayı buradan bir geçirmiş gibi e, Godzilla'nın or- orası yarılmış oluyor böyle. Kocaman kan çıkıyor bir de oradan. Sonra arkadaşlar bunun ağzına şeyini de verebiliyoruz. Şöyle ben bunu yaptım, anlatmayacağım. Siz kendiniz de yapabilirsiniz. Şu şekilde alev, alev diyorum ya, atomik nefesini şey yapıyor. Ben arkadaşlar mavi parça bulamadım. Tek bir tane buldum. Onu da şunun üstüne şey yaptım. Mavi benim şey parçam yokmuş. Ondan <laughs> renk renk yapmak zorunda kaldım. Ondan arkadaşlar bu şekilde Lego Godzilla'mızı bu videoda yapıyoruz. Biraz kısa bir video oldu. Ee, ama çok güzeldi gerçekten. Çok beğendim ben bunu. Şu kuyruğun ucu. Şöyle bir poz vermesini istiyorum şu anda. <laughs> Şöyle nasıl olsun? Şu şekilde. Size de göstereceğim nasıl poz verdirdiğimi.
Aa, göğsünü takmamışım ben bunun. <laughs> Açık açık duruyor orası. Parça yerde duruyor dedim. Göğsünü takmamışım ben bunu dedim. Bu şekilde. Hani Godzilla King of the Monsters şey var ya. E, hani fotoğrafı var ya böyle Godzilla iki fotoğrafı. Ha, oradaki işte Godzilla bu şekilde. Şöyle duruyor. Göstereceğim şimdi size, kamerayı eğeyim. Bir saniye. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, görüşürüz bir dahaki videomda. Ee, Godzilla yaptık bu video ve çok eğlendim. Çünkü çok güzeldi. Bir dahaki video görüşürüz o zaman. Bay bay.